Sağlığı diliyoruz.
Benim suçum değil.
Olay üzücü. Yani ama bu ilk olay değil. Yani terör olayı bizim ülkemizin en önemli problemlerinden bir tanesi. Biz bir önceki programda yanılmıyorsam yine sizinle birlikteydik. Gene aslında bir terör konusunu konuşmuştuk. Hatırlayacaksınız, bir iktidar milletvekilinin yapmış olduğu bir konuşma vardı.
Neyse, polisin o manyak herifin konuşmasını kesersin oğlum, yeter.
Seyircilerimiz de anımsayacaktır. Terör. Yani söz sizin Sayın Çabas.
Zaten görüntüleri çektim.
Şimdi öncelikle şehit olan polisimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Yakınlarına sabır Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyoruz. Tabii kurtulan polisimizi de bizi sevindirdi. Yani gerçekten her şehit kalbimizi yaralıyor bu noktada. Tabii terörle mücadeleyi efendim askerden aldılar, polisi ön plana çıkarttılar. Dün askerlerimiz şehit oluyordu, bugün de polislerimiz şehit oluyor ama her ikisi de bizim evladımız. Dolayısıyla oradan alıp oraya vermek, buradan alıp buraya vermek hiçbir şey ifade etmiyor. Neticede insanlarımız şehit oluyor. Yani burada çözüm bu değil. Yani çözüm çok daha farklı noktalarda, onlara da değineceğiz. Şimdi burada tabii son bir hafta içerisinde yaşanan olaylara bakıyoruz. Tabii bu eksiği var, fazlası var, eksiği yok yani o derece. Pardon, yanlış söylemiş olabiliriz. Yani anlattıklarımızın eksiği olabilir. Birçok olay daha yaşanmış olabilir. Birçok yerde daha birçok hadiseler yaşanıyor olabilir. Onlardan haberimiz olmayabilir. Ben efendim kısaca ifade etmem gerekirse bu son yaşadığımız olay zaten Kayseri Pınarbaşı'nda bir terörist aracını infilak ettiriyor. Efendim bir polisimiz şehit oluyor. Birçok orada vatandaş ve güvenlik güçleri de ne oluyor? Yaralanıyor. Hakeza efendim Diyarbakır kırsalında geçtiğimiz pazartesi gününün haberiydi. Efendim yine polisle iz sürerken korucular, polis ve asker, o jandarma ortaklaşa bir iz sürme faaliyeti gerçekleştiriyorlar. Ve sonra PKK'lı grupla karşılaşıyorlar ve çatışma yaşanıyor. Orada da bir polisimiz şehit oluyor ve 4 kişi de yaralanmıştı. Yine bugün basına yansıyan bir haber var. Diyarbakır'ın Lice ilçesinin bir köyünde PKK'lı teröristler bir köye baskın yapıyorlar. İki tane ailenin iki tane eve zorla giriyorlar. Burada 10 kişiyi alıp kaçırıyorlar. Dağa kaçırıyorlar. Bunlardan bir tanesi kadın. 10 kişi kaçırılıyor ve köylüleri de diyorlar ki peşimizden gelirseniz ya da güvenlik güçlerine haber verirseniz elimizdeki bu kişileri öldürürüz diyerek de tehdit ediyorlar. Bu Türkiye'nin bir köyünde yaşanıyor. Türkiye'nin köyünde.
Tabii teröristler bu efendim şeyi yaparlarken, bu saldırı yaparlarken tabii siyasi irademiz şunun da hesabını vermeli.
Kürdistan orası, Kürdistan.
Yani bu kadar olay yaşanırken o köyde hiçbir güvenlik görevlisi yok. Yani bu noktada İçişleri Bakanlığı'nda düşen sorumluluk var. Savunma Bakanlığı'na düşen sorumluluk var. Yani niye boşluk bırakıyoruz biz? Köylerimizde, ilçelerimizde. Bu teröristler bu kırsala kadar nasıl gelebiliyor? Veya efendim bu adamlar neticede karayolunda efendim yakalanmışlar ama yani bunlar sınırdan nasıl geçiyor, nasıl oluyor? Yani bunlar hepsi bakanlıkların görevleri, siyasilerin görevleri. Neticede asker de polis de kendisine verilen talimatı yerine getiriyor. Burada siyasetin gerçekten çok büyük nakıslıkları var, bunu görmek lazım.
Onların görevi ihale alıp ihale vermek.
Şimdi başka, bakın yine Mersin'in Hal mahallesinde bir terör yandaşı geliyor, elindeki molotof kokteyle beraber bir dükkana, efendim filiz satan bir, tavuk satan bir iş yerine efendim atıyor molotof kokteyli ve orayı yakıyor.
Başka görevi yok. Yeni zenginler yaratmak.
Şimdi bunlar artık yaşanan hadiseler, sürekli artarak yaşanan hadiseler ve bunlar artık dağlarda efendim değil, şehirlerde yaşanıyor. Yani bu anlattığım olayların birçoğu da efendim köyün merkezinde, ilçenin emniyet müdürlüğünde, efendim bir pazarın ortasında gündeme gelen olaylar bunlar Ümit Bey.
Ya adamlar kaç para ihaleye ne kadar rant alırız onun peşinde ya.
Müzakerenin neticesi bu.
Bırak terörü merörü.
Terörle müzakere ederiz. Yani terörle teröriste değil ama kimle? Terörün siyasi uzantılarıyla müzakere ederiz diyen siyasilerimize duyurulur. İşte bu müzakerenin neticesidir bu. Bir de çok ilginçtir. Siz de bahsettiniz. AKP Mardin Milletvekili Abdurrahim Akdağ. Ben ifadelerini yeniden hatırlatmak istiyorum. Bakın ne diyor? Barış ortamı tesis edilirse bu atmosferde af da gündeme gelebilir. Örgüt üst yönetiminden 250-300 kişi üçüncü ülkelere gidebilir.
Kürdistan kurulur diyor.
Diğerlerinde demokratik bir ortama katılarak siyaset alanında faaliyet gösterme zemini oluşabilir. Yani bu Türkiye'den bahsediyor tabii. Zira geçmişte devlet ile PKK arasında istenen bir çatışma ortamı vardı ama artık bunun zemini kalmamıştır diyor.
<laughs>
Bunları konuşurken öncesinde ve sonrasında şu terör eylemleri yaşanıyor.
Dalga geçiyor.
Ya devletle PKK'nın çatışma ortamı kalmamıştır demek nasıl bir şeydir? Ben bunu anlamıyorum. Yani Diyarbakır'ın kırsalında çatışıyoruz. Pınarbaşı'nın ilçe emniyet müdürlüğünde çatışıyoruz. Müdürlüğü önünde çatışıyoruz. Devlet çatışıyor yani, polis çatışıyor, asker çatışıyor. Nasıl çatışması? Yani nereden bakıyoruz biz olaylara? Ben bunu anlamıyorum. Yani fil dişi kuleden mi bakıyoruz aşağıya, bulutlardan aşağıya göremiyoruz?
Rant, rant.
Ya bu şu anda her tarafta çatışma var. Her tarafta sıkıntı var.
Yavrum vahiyle çalışıyor onlar. Vahiy gelmeyince öyle oluyor.
Ama bakıyorsunuz efendim çatışma zemini kalmamıştır. O yüzden genel af çıkartabiliriz. Ben burada diyor Sayın Milletvekili. Ben şimdi Sayın Milletvekiline şunu soruyorum.
250-300 üst düzey PKK'lı yöneticiyi 3. ülkeye gönderelim. Geri kalanlardan bahsettiği de en az bir 13-14 bin PKK'lı. Bunları da af kapsamında değerlendirelim diyor. Yani Mahmur'u Türkiye'ye boşaltalım, Kandil'i Türkiye'ye boşaltalım demek istiyor. Biraz şimdi bakın, bu ülkede şöyle bir manzara var.
Mehmet Ağar hazırlanıyor onun için, merak etmeyin.
Neticede şu anda Diyarbakır kırsalında polisimizle çatışan ve bir polisimizi şehit eden PKK'lı üst düzey yöneticiler mi? Yoksa onların talimatıyla Türkiye'ye giren teröristler mi? Af kapsamında olan. Af kapsamında, yani Sayın Milletvekilinin af kapsamında ifade ettiklerinden o insanlar gelip burada çatışıyorlar. Üst düzey yöneticiler zaten Türkiye'ye girmiyor. Ama işte kardeşim asıl problem zaten üst yöneticiler. Ya tamam da ha üst yönetici gelmiş burada bombayla eylemi gerçekleştirmiş, işte Pınarbaşı İlçe Emniyet Müdürlüğü'nde.
Ha emir vermiş.
Ha efendim onun talimatıyla birisi gelmiş bunu gerçekleştirmiş. Yani arasında fark nedir? Neticede bir polisimiz şehit oldu. Ha üstteki gelmiş, ha alttaki gelmiş, ha kuyruktaki gelmiş, ha ortadaki gelmiş. Yani gerçekleşen eylem bir terör eylemi değil mi? Bir terör faaliyeti değil mi? Ve bizim insanlarımız şehit olmuyor mu? Ölmüyor mu? O halde sen nasıl kalkıp da 250-300 insanı ayıklayıp geri kalanları af çıkartma derdine düşersin?
Kandaşlarıdır, yandaşlarıdır.
Burada peki nasıl ayırt edeceksin? Şu anda bu terör eylemini, bu çatışmaları yapanlar, geçmişte 40 bin insanımızın canına mal olmasına neden olanlar hangisidir?
Onlar bilir.
Hangi teröristtir? Kimdir? Nedir? Sen hangisini af kapsamına almak istiyorsun? Bunların hepsini 250 tane üst düzey yönetici mi yaptı? Yoksa o 11-15 bin PKK'lı mı yaptı?
Onların kan bağlarını, akrabalık ilişkilerini araştır, kim olduğunu görürsün.
Hepsinin eli kana bulaşmıştır. Ve emin olun ki bugün Türkiye'de siyaset yapan birçok PKK yandaşı da şu anda eli kana bulaşmış olanlar var. Peki nasıl ayırt edeceksin sen af kapsamında? Söyler misiniz bana? Peki şu anda en basit bir adi suçta bile, yani kalkmışsınız sokağın ortasında veya orada burada bir cinayet işlemişsiniz diyelim. Öyle bir katil var. Devletin o katili affetme yetkisi var mıdır?
Yok.
Gerçek bir adalet sisteminde Ümit Bey, adi suçlarda kesinlikle ve kesinlikle devletin affetme yetkisi yoktur ama Türkiye'de af sürekli yapılmıştır. Ama yetkisi yoktur.
<clears throat> Baklava çalan çocukların 3 yıl içeride yattığını biliyoruz. Yani bu ülkede böyle bir şey var.
O çocuklar niye baklava çalıyor? Önce bunun hesabını verecek siyasetimiz. Şimdi
Az yesin hırsızlar.
öyle bir şey ki bir cinayet işlendiyse onu affetme yetkisi olan o cinayete maruz kalan kişinin ailesidir, yakınlarıdır. Ona sorulmadan, onun rızası alınmadan o kişi affedilemez.
Kardeşim 6 dakikada maaşlarını zamlandıran adam bunlar.
Böyle bir yetkisi yoktur devletin.
Ne bekliyorsun?
Gerçek bir adalet sistemi de yoktur.
Şimdi biz bir adi suçtan bahsetmiyoruz. Bir terör suçundan bahsediyoruz. Ve on binlerce insanı etkilemiştir bu. 40 bin insan öldü ve hala ölmeye devam ediyor. Polislerimiz şehit oluyor. Sor bakalım şu polisin eşine sor.
58 bin insan. Ne 40 bini?
Yani uzman çavuş Altan Çamkara yaralanmış. Şehidimizin ismi yazıyor mu?
Ahmet'ti.
Şehit Ahmet Bey. Sor bakalım hanımına, çocuğuna sor. Babasına sor, anasına sor. Bu teröristi affediyor mu, affetmiyor mu?
Dahası
Niye bu konuda referanduma gitmiyorsun?
bu saldırıda 16 tane çocuk ve kadın yaralı da var.
Sıkar o biraz.
Bu şehidimizin ailesi de o yaralıların arasında olabilir.
Laikliği Atatürk'ü referanduma sokuyorlar, utanmazlar.
Yanlış hatırlasam. Yani o şehidimizin kendi ailesi de belki de ağır yaralı olarak hastanede yatıyor olabilir.
Tabii. Yani burada bakın, bu efendim eli kanlı teröristleri affedelim mi, affetmeyelim mi diye bir referandum yapılsın şu Türkiye'de. Bakın, %100 Türkiye'de affedilmesin kararı çıkar.
%100 çıkmaz.
Ama bu konu sorulmuyor. Bu konu meclis düzleminde yine Amerika'nın istediği şekilde muhalefet yapan siyasi partilerle beraber iktidar partisi bir araya gelip efendim kol kola, gönül gönüle efendim bu tür kararları çıkartmanın derdine düşüyorlar.
%90 çıkar.
O da Amerika'dan talimat alıyor, o da Amerika'dan talimat alıyor.
Peki nasıl oluyor da bu %90 çıkacak, meclise bu kadar %50 oyla gidiyorlar?
Halka bu konuda soru soran yok. Halka soru sorulduğu zaman farklı şekilde soruluyor. Ne yapılıyor? Diyelim ki 25 maddede değişiklik yapılacak. İki tane böyle şey madde belirleniyor.
Can alıcı.
Efendim ne der? Tuzak madde. O maddeleri efendim ön plana basın çıkartıyor. Siyasetler onu ön plana çıkartıyor. Muhalefet geri çekiliyor. Vatandaş bakıyor, ooo diyor, bu değişiklik çok güzel bir şey herhalde diyor ve bak şu yorumcu böyle diyor, bu yorumcu böyle diyor, bak muhalefet de böyle diyor, bak bilmem ne de böyle diyor.
Kalan 23 kazığı yiyoruz.
Ne yapalım biz? Biz bir değişiklik geçirelim. Sonra değişiklik bir çıkıyor ki meğerse efendim Danıştay'ın dur dediği bir takım ihalelerin geçmesi için bu yapılıyor. Anayasa Mahkemesi'nin sivilleşmesi için bu yapılıyor. Danıştay'ın sivilleşmesi için bu yapılıyor. Yani sivilleşmesi derken siyasileşmesi için yapılıyor. Şimdi de bakıyoruz yeni anayasa.
AKP'lileşmesi için.
Kimse bak bu anayasayla beraber 8 tane devletçik ulaşacak. Bu iç çatışmaya sebep olabilir. Buna ne diyorsunuz? Bunun referandumunda ne diyorsunuz diye soran yok.
Sıkar öyle sormak da ondan.
İşte bak şöyle olacak, böyle olacak bilmem ne. Yani işin böyle sanki pozitifmiş gibi oluşan, görünen kısımları ifade ediliyor. Ama perde arkasından ülkenin bölünmesi için de kapı aralanıyor. İşte genel hafta konusu da bu konulardan bir tanesi. Bunlar yanlış şeyler. Efendim şu anda genel af değil, terörle mücadelenin daha ciddi bir şekilde yapılması gereken, güvenlik güçlerinin elinin güçlendirilmesi gereken, istihbaratın da gerçekten milli kaynaklardan alınması gereken bir dönemi yaşıyoruz. Amerikan istihbaratından efendim bilgi alıp da bu milli kaynaklardır diyen bir anlayış Türkiye için doğru bir anlayış değildir. Onu da ifade etmek istiyoruz. Ondan sonra da yok şu suçludur, yok bu suçludur. Ya o adam senin emir erin zaten. O adam senin talimatını yerine getiriyor. O adam kendi başına bir şey yapmıyor ki zaten. Kendi başına bir şey yapsa zaten şu an Silivri'de olurdu.
<laughs>
O yüzden bunları ifade etmemiz lazım.
Doğru.
Terör konusunu konuşmaya devam edelim ama dilerseniz kısa bir ara verelim sayın seyirciler. Aranın hemen ardından terör örgütüyle ilgili